Ee, krem şantini evde yapıyoruz. Ee, iki tane e, yumurta sarısını ayırdık. Beyazlarını buraya aldık. Ve üçüncümüzü de kıralım. Yumurtalarımız küçük olduğu için üç tane ekliyorum. Şimdi birazcık da tuz atalım ve şöyle çırpma telinle çırpalım. Köpük köpük olana kadar çalıştıralım. Arkadaşlar böyle köpük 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 şöyle dökülmeyecek kıvamda olacak. Bu arada bir bardak şekerimizi alalım. üç kaşık da çorba kaşığı. üç çorba kaşığı su ekleyelim. Şimdi pişirmeye başlayalım. Tatlı suyunu hazırlayalım. Şekerimizi karıştıra karıştıra pişirelim. Şekerimiz iyice eridiği zaman köpürttüğümüz yumurta beyazlarımızla buluşturalım. Erittiğimiz şekerleri yumurtalarla birleştiriyoruz ve on dakika kadar tekrar çırpalım. Biraz çırptıktan sonra e, vanilya ekliyoruz. Bir paket vanilyamızı ekledik. Tekrar beş dakika daha çırpalım. Arkadaşlar marketten almaya hiç gerek yok. O kadar güzel oldu ki kıvamı da koyu. Ben çok beğendim. Krem şantimizin kıvamını göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Bir daha marketten almaya son. Afiyet olsun. Şimdi pastamızı süslemeye hazırız.